Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün ise Minecraft'ı iki boyutlu bir şekilde bitireceğiz. İnternet üzerinden bulabildiğimiz en düzgün iki boyutlu minecraft haritasını indirdik ve bunun üzerinde oyunu bitireceğiz. Açıklama kısmında haritanın linki var canlar. Kurup oynayabilirsiniz. Bu arada bu videoyu hepinize şöyle bir beş bin like üstü bekliyorum. Ayrıyetten açıklama kısmında Discord grubumuz da var. Hepinizi yine her zamanki gibi o gruba da bekliyorum. O zaman hadi videoya geçelim. <laughs> Evet, çok güzel. İki boyutlu yani inek ama işte bak daha baştan öldürecek kendini. Gel etini ver bana. Heh, süper. Topla abi topla. Hiç acıma. iki D bitireceğiz oyunu. Oo güzel güzel. Odunlar. Oha oha kaç tane var sizden. Dur o zaman size bir balta çakalım biz. Siz anca baltadan anlarsınız çünkü. He, spawner var direkt burada. Çok güzel. Daha da güzel. Direkt kalıcı yemek buldum kendime. Hadi bakayım. Gel buraya. Oh kaç tane? Oo sekiz tane et. Mükemmel. Mükemmel yani. Ne kadar güzel. Şunları toplayalım. Abi orada ağaç ne arıyor yuh ya. Yani beni uğraştırmaktan başka işiniz yok. Bura aklımda, geleceğim buraya. Çekil çekil. He. <laughs> O biraz sıkıntı. Hop tamam. Bir tane kazma çakalım kendimize, dur. Çıkarken sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü. Aa burası çakılmış, ben taş sandığımda kırıyorum aşağı doğru. Aa demir var orada. Gördüm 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 gördüm. O kömür de var. Çok güzel. Bir çakallık yapabilir miyim acaba? Yemedi. Ver kömürleri, ver kömürleri, acıma. Hemen şuradan bir tane taş kazma. Süper ya. Oo, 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 oo. Dur dur. <laughs> Nereye gidiyor? Çekiyor beni aşağı. Abi bir dakika, bu ne? Ben bir şey diyeyim mi? Korkmaya başladım ha. Bir sal beni aşağı ya. Abi nereye? Bu ne? Abi göremiyorum ki. Sal beni oyun. Sal beni, gözünü seveyim. Yani biraz saldı gibi. Yani bir salmadı ama. O ne? Abi hayda. Harbi işimiz var yani senle. Al bu sefer kılıççıyım hadi. Oh be. <laughs> Tersten gelirsen böyle olur işte. Yalnız ufak ufak gece orayı ben merak ettim. Dur oraya bakacağım ben ya. Zindan mindan büyük ihtimalle orası. Yosunlar var çünkü. Şunları kıralım. Oo çok güzel yayımız oldu hiç olmazsa. Evet. Ne bu? İskelet ya geç. Kır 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 tamam. Sandık. Ne? Altın elma Blaze Rod. Yatakta buldum, süper. İyi köşeye döndük ha. Biraz taş toplayayım, fırın yapmam lazım kendime. Böyle çıkalım. Ana taş yetersiz. <laughs> Yetersiz taş topladım. Abi ne kadar güzel madencilik ya. Bir elmas falan bulmamız yok mu? Burada böyle aşağı insem kaçıncı kata kadar iniyor bu bu arada? Aa, direkt on üçüncü kat. Ne? <laughs> Süper. Süper, dön geri. Dön geri, elmas buldum. Elmas buldum. Fırını çak. Yapıştır. Acıma. Bu arada belki şey yapabilirim. Aynen inek. Mükemmel. dokuz tane. Yeter mi inşallah <laughs> yani. İnşallah. Abi böyle acayip eğlenceli ya. Hop demir kazma. Mükemmel. Elmas, elmas, elmas. Çekil yolumdan. Elmasım ver bana. Aman lav falan olmasın da. Hop. Ne? Ha tamam. Bir şey değil mi? Sırf bir tane için kırsaydım. O ne? Yine mi zindan var? Yine zindan var abi. Ne bu? Creeper. Aman. Tövbe. <laughs> Tövbe.
Enchantment table. Çok güzel ya. Biraz daha inebilir miyim acaba? Katman kayasına gelmişim. Elmas bulur muyum ya biraz daha kal? Lapis buldum, mükemmel. Cidden mükemmel. Enchant basmaya gir. Altın buldum. Abi ne kadar güzel ya. Ben böyle yavaş yavaş çıkacağım. Belki elmas çıkar ya. O ne? Bak yine ip var bak. Hop kırdım. Bak bu yoldan gelmiş bu bak. Bu yer. Aa anne. Buradan buraya bağlanıyormuş bu. Aha demir buldum. Abi obsidyen buldum. Çok güzel. <laughs> Ama yalnız ben yukarı çıkmam lazım, gece oluyor. O obsidyen aklımda kalsın benim. Çok güzel. Silahımızla yaptık mı? Yaptık. <laughs> Mükemmel. Uyuyalım. Bu arada gereksizleri bir atalım ya. At tohum bunları. Tamamdır. Kendimize bir de kalkan yapalım. Mükemmel. Biraz keşfetmeye başlayalım buralar artık. Ana sandık. <laughs> Ne? İpler ve slime ball mu? Reis ev yapmayacağım ben ya. Sen ne yapıyorsun? Şuraları yol yapalım ama. Aa dur, suya kova lazım. Kova lazım dur. Kova lazım bana. Hop şunu alalım. Teşekkür ederim. Kapat. İşte burada gidebileceğim. Oo domuz. Çok güzel abi. Mükemmel. Ama domuz etine gerek yok. Zaten inek eti var ya. Hem deri de kaynağım oluyor. Gerek yok o kadar. Sen nesi, koyun musun sen? Do- domuzmuş. Güp. A- abi abi aşağıda ne var? Yavaş yavaş sıra sıra iniyor yalnız. Hop ben dalıyorum. Bir cacık yokmuş. Niye burada takılıyorsunuz o zaman? Dalga mı geçiyor? Buradan yola devam edelim. Burada bir şey var. Bu da mı domuz? Aa, bu koyun. Dur. Ama koyuna ihtiyacım var mı? Gerek yok. İnek yeter bana. Yatağım zaten var. Aa tavuk, ona da gerek yok. Full X P kaynağı benim için. Bu ne? Örümcek. Aa hayır, hayatta olmaz. Gündüz olmanın avantajları. Tamam geldik. He, şimdi bu işler değişir burada. Burada işler değişir. Bir dakika. Orada şey var. End portalı var. Burada Blaze. Tamam bunu öldüreceğiz. Bunu kırmayacağım. Blaze Rod lazım. Ama Ender Pearl'ü nasıl alacağız? Büyük ihtimalle var ya, burada benim bilmediğim zindanlar falan da var aşağıda. Kaç kat zaten? yirmi kat. Sıra sıra kazacağım ben bunları. Tabi o kadarını göstermeyeceğim. O kadar insanlık dışı bir hareket yapmam yani. O zaman şuradan sağ baştan başlıyorum ben kırmaya. Hadi bakalım. Evet burada obsidyenler var. Buna hiç gerek yok. Nether'a gitmemize gerek yok. O elmas. <laughs> Süper. Gel bakayım. Bir tanecik misin? Oo çok güzel. Çok güzel. Bir elmas kazma patlatırım ben ya. Mükemmel. Evet burada da yine obs... Abi portal mı yaptınız buraya? Ne yaptınız? Elmas. <laughs> Mükemmel. Oh redstone. Hiçbir altıma yaramaz ama X P için alırım. X P için alırım. Enchant basacağım eşyalarıma çünkü. on altı level yapar mısın beni? Yaparsın yaparsın. Çok güzel. Hey, mükemmel. Altın o da süper. Oh elmas. <laughs> Harbiden burada elmas çok güzel koymuşlar. Bol bol böyle. Bol kesiden yapıştırıyorsun abi. Dur ya biz bir enchant basalım. Gel bakayım. Kırılmazlık değil ya. Baltaya basayım. O da kırılmazlık. Ne anladım? Bastım. Ne? Puh yazıklar olsun. Ne yapacağım ben kırılmazlığı ya. Keşke önce şu elimdeki demir kazmaya bassaydım. Aha bir zindan daha çıktı abi. Ne var bunda? Ne bu? Aha ask. Yok abi yok, kalsın kalsın. on iki Ender Pearl. Üçlü mızrak. Unbreaking. Abi kitap var. Abi at şunları. Şunu alalım. Bunlara gerek yok zaten. Tamam.
Benim malzemelerim hazır. Ender Pearl, Blaze Rod. Oradaki Blaze'leri keseceğim işte. Başka bir şey kaldı mı? Ama zindanlardan çok güzel şeyler. Oo. Niye kırdım ben onu? Ama değerli şeyler çıkıyor ya. Kullanılır bunlar. Belki daha güzellerini bulabilirim. Biraz araştıralım bari. Daha zırh yapmam lazım. Ok yap. <gasps> Ben ok için niye öldürdüm tavukları? Tavuk spawnlarını kırdım ben. Oku nasıl yapacağım? Haydi kaldık öyle değil mi? Cümleden geçmiş olsun. Abi zümrüt... <laughs> Zümrüt'ü ne yapacağım ben? Ya abi bazen böyle yorumlar... O elmas! Yorumlarda görüyorum. Abi zümrütü niye almadın? Ya da işte atıyorum bir datapack tan... Aa bitti. Oha bitirmişiz yolu. Bu kadar mıydı zindanlar? E tamam güzel. Bir datapack tanıtıyorum. Zümrüt'e ihtiyacım yok. Zaten oyunda bir olayı anlatıyorum. Adam niye zümrüt almadın diyor. Abi ne yapayım onu? Ne yapmamı bekliyorsun o zümrütle? Gerek olmayan şeyi niye alayım ben ya? Buradan yukarı mı çıktım? Abi yolu karıştırdım ya. Gel bakalım. Ya ben o tavuklara çok üzüldüm ya. Ben unuttum ok yapmam gerektiğini. Artık üçlü mızrakla atarız. <laughs> İskelet spawnlarını kırdığım elimdeki bütün karakteri yaptım ben ya. Yaktım daha doğrusu. Yaptım ne? Yaktım. Cayır cayır yaktım. Yani cümleden geçmiş olsun şimdilik. Abi bir şey diyeceğim. Tepede bir şey var. O ne? Dur geliyorum. Geliyorum geliyorum. Ne var burada? Ne bu? Oğlum boş bu. Oğlum bunun içinde ne var? Şşt. Neyse kır. <laughs> Hiçbir şey yaramayacak şey zaten. Bir M L G bucket yapalım mı? Bak geliyor. Hop. Nasıl? Alıştırmış mıyım kendimi? Şimdi bir chest plate yapalım. Bir de bir balta yapalım bak. Yapıştır. Oh süper. Kendimi acayip korunaklı hissediyorum. Üçlü mızrak acil durum için. Kırılmazlığı boş ver. Yapıştır bir fırında. Lan ne yapıyorsun? Bir enchant basalım eşyalarımıza ya. Gel bakayım sen. Protection yapıştır. Hop. Efficiency ne yapacağım ben? Al kalkan. Basılmıyor. Süper. Bir tane pantül. Bir tane de kask. Yalnız yakın zamanda gitmemiz gerekecek. Blaze'lere ihtiyacım var. Botumu da yaptım. Protection. Protection. Bu da protection. Hiç şaşırmadım. <laughs> Abi full protection işte bir şey ver bana. Gel. Aa levelim yetmiyor. Neyse bastık artık. Şu inek etlerini ısıtalım. Kaç tane var bende? altı tane. Tamamdır, mükemmel. Süper. Başka bir şeye ihtiyacım yok benim ya. Ben ne yapacağım başka? Ay yayım yok. Hop. Mükemmel. Şu blaze'leri bir öldürelim bakalım. Allah tavuk. Lütfen lütfen tüy ver. <laughs> Mükemmelsin. Hop. Oy tamam. Oh tamam. Kaç tane verdi? dört. on altı tane. İnşallah karambole gelmeyiz. Blaze. Ha, ben ne anladım bu işte? Sen az önce niye orada ışınladın? <laughs> Ben onu anlamadım. Biraz merdiven yapalım da şu tepeye çıkalım bari, dur. O spawn olana kadar. Çık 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 çık. Spawn oldu mu? Niye? Ne kadar istiyorsun sen? Hop. Aa tam burası şeymiş. Az şunu ama ben risk alamam. Korkuyorum. Bir iyi iyi yeter yeter. Süper. Geliyorum. Ya abi dur bari bir kısmını dolduralım onunla. Bak gene dışarıda spawnladı. Hop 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 hop. Ana bir tane eksik. Abi şaka mısın? M L G işte bu. Mükemmel. Spawn edecek misiniz beyefendi? He? Abi yine mi dışarı? Adamı manyak eter ya. Aa dur. Bende bir tane daha var. Ya abi niye dışarıda spawn ediyorsun? <laughs> Abi şaka mısın? Burada babamız hayrına mı duruyoruz biz? Allah.
Aklımı aldın. Yarım saattir spawn olmuyor. Oo, çok teşekkür ederim. Abi şaka mısın? Kaç tane spawn oldu? Ayarı yok bunun da. Kır şunu. Tamam yeter bu kadar bana. Ayarı yok ya. Orada siz bekleyin beni, anca gelirsiniz. Ne yapıyorsun? He? Oha ben de geliyor. Hop süper. Tamam ben topuk. Ben topuk. Alıyorum malzemelerimi, hemen geliyorum. Abi benim şimdi çakıl bulmam lazım. Aa elmas. <laughs> Hiç aram düşünmedim burada çıkacağını ama güzel denk geldi. Ben buraya geldim mi daha önce? Aa gel. Gelmemişim. Hayır. Hayır. Bana bunu yapma. Olmaz abi. Ben buraya nasıl denk geldim ya? Heh. Ne çıktı? Ne? Abi sen şakasın. Sen Elytra. Elytra buldum. Barutum yok. Ender Chest'i ne yapacağım ben? Dur. Çıkıyor mu lan bir şey? Yo. Abi Elytra'yı. Elytra ile savaşacağım. Acayip iyi. Sharpness beş. Ne kadar istiyor? İşte bu. Bir çakılım eksik be. Loyalty sadakatli sanırım. Ne yaşadı bilmiyorum ama alacağım. Neyse gerek yok ya, böyle de öldürürüz. Deneyelim. Hop. Geliyorum. Geliyor. İşte bu, işte bu. Yürüyün, döndük köşeyi. At hepsini gereksizlerin. Oh tamam, bloklarım da var. Elmasa ihtiyacım yok, kullanmayacağım zaten. Bunu at. Yatağıma spawn point çekerim. Tamam, çakıl makıl hikaye. Slime blok mu yapsaydım acaba? Yapılmıyormuş, geç. <laughs> Ok zaten yapamıyorum. E tamam o zaman ben gidiyorum abi. Tamamdır. Uh, hazır mıyız? Ben hazırım. Güzel, adam gibi yerde başlattı hiç olma. O ne? Aa ne güzel obsidyen. Tamam. Oo abi çok göz alıyor. Harbi diyorum, acayip göz alıyor. Neyse, ne bakıyorsun öyle bana? Ben bunları teker teker patlatacağım. Abi hayır. Oh tamam. Eee ah tamam geldi. Bir an yok oldu sandım, korktum. Evet şu anda Bedwars proluğumu sergiliyorum. Hadi bakalım, çok iyi. Bozma işte beni. Oh bu ne ya? İlk defa böyle yapıyorum bu arada. <laughs> Bu ne abi? Bedwars oynar gibi. Tamamdır, hazırım. Gel buraya Dragon. <laughs> Harbiden çok çirkin oldu. Mükemmel. Acaba bu bunu yer mi şöyle atsam? Hop evet. Aa gidiyor. Gitti. Bir şey bana bakıyor. Bir şey bana sinirlendi. Gitti ya. Uf. Abi aklım gitti az önce. Uf abi niye bu bu kadar zor ya? Eskiden bu kadar değildi bu. Ben mi paslandım acaba? Olabilir bak, normal. Aa beleş Ender Pearl alırım. Attığımı geri aldım. <laughs> Ne oluyor be? Reis sakin ya, bir geleceksen gel, gelmeyeceksen gelme, uğraştırma beni burada. Gitti güzelim üçlü mızrak. Kafama geldi ya, üstümü düzeltiyordum. Oha kaç tane atacaksın daha? Manyak herif. Suyla gider mi bu? <laughs> Aa temizlendi. Şöyle yapsam olur mu? Ha? Belki bir ihtimal. Olmadı mı? Peki. Ya hadi bitirelim bu işi be.
Abi şaka mısın? O kadarcık canınla niye kaçıyorsun? Deli edecek beni ya. Gitti güzelim üçlü mızrakta ya. Ben hala ona takıldım. Vuramıyorum, geri ittiremiyorum. Ne saçma sapan bir mekanik o. Şey yapayım bari, biraz enderman keseyim ya. İki atıyorum, çok güzel. Abi öleceğim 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 öleceğim. Tamam vazgeçtim. Aa dur orada. Orada dur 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 dur. Abi yalnız pataklıyor herkesi bu ya. Şu kenardan kenardan geçsem olur mu? Abi öldüm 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 öldüm. Hadi hadi. <laughs> Abi az daha ölüyordum salaklığımdan dolayı ya. Enderman keseceğim diye şeyden uzak kaldım buradan. Uh, çok güzel. Bitirdik hiç olmazsa. Hadi görüşürüz.